Masalımızın adı Dev Baba. Handadır handa, bir kara manda. üç yüz yaşındayım evvel zamanda. Mavi çadır gerilmiş, duydum pazar kurulmuş. Vardım pazar yerine, vay ne pazar ne pazar. Güzeller gelir geçer. Bir varmış, bir yokmuş. Vakti zamanında uzak bir ülkede bir padişah yaşarmış. Bu padişahın da üç tane güzeller güzeli kızı varmış. E bu kızların evlenme çağları gelmiş, geçiyormuş. Neyse, kızlar oturmuşlar, incik boncuk işlerlerken dertleşmeye başlamışlar. Neyse, bizim küçük kız bunların en akıllılarıymış. Demiş ki, abla ben derdinize bir çare bulurum. Lala'yı çağıralım, derdimizi Lala'ya anlatalım. Lala da padişahımıza, babamıza iletsin. Bunun üzerine çağırmışlar Lala'yı, anlatmışlar dertlerini. Lala kızlara demiş ki, sultanlarım siz hiç merak etmeyin, ben düşünür, derdinize bir çare bulur, padişaha iletirim. Çıkmış sultanların yanından Lala, düşünmüş. Tepsiye üç tane karpuz koymuş. Karpuzları almış, varmış padişahın huzuruna. Yedi yerden temenna ederek sunmuş padişaha karpuzları. Padişah sormuş, Lala bu karpuzlar ne için? Bunun üzerine Lala anlatmış. Demiş ki, sultanım bu karpuzları kızlarınız gönderdi. Padişah demiş, kes bakalım. Neyse, Lala büyük karpuzu kesmiş, karpuz geçmiş. Ortancayı kesmiş, karpuz geçmek üzere. Sonra küçük karpuzu kesmiş, o da tam tadında. Padişah düşününce anlamış durumu. Demiş, hele çağırın kızları huzuruma. Bunun üzerine kızlar babalarının huzuruna çıkmışlar, yedi yerden temenna ederek. Padişah kızlarına demiş ki, kızlarım bu gece üç rekat namaz kılın, istihareye yatın. Bakalım rüyanızda ne göreceksiniz. Yarın sizi huzuruma çağırırım. Neyse, kızlar çekilmişler odalarına. Yatma zamanı gelince abdestlerini almışlar, kılmışlar namazlarını ve yatmışlar istihareye. Sabah olmuş. Padişah tekrar çağırmış kızlarını huzuruna. Büyük kıza sormuş. Demiş ki, kızım rüyanda ne gördün? Büyük kız, baba büyük vezirinizin oğlunu gördüm. E demiş, seni ona verdim o zaman. Sonra ortanca kıza dönmüş. Kızım sen rüyanda ne gördün? O da demiş, ikinci vezirinizin oğlunu gördüm. Sonra dönmüş küçük kızına. Kızım sen rüyanda ne gördün? Küçük kız demiş ki, baba ben büyük bir sarayın içerisinde bir karyolada oturuyordum. Önümde altın leğen, yanında altın irbik. Sen de benim elime su döküyordun.
Padişah bu, bu duruma çok kızmış. Bu nasıl saygısızlıktır demiş. Derhal bu kızı sarayımdan sürün. Bunun üzerine kızcağızı saraydan sürmüşler. Bizim kız pek kederli, pek üzgünmüş. Çıkmış saraydan, düşmüş yollara. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş, altı ay bir güz gitmiş. Ama dönmüş bakmış ki bir arpa boyu yol gitmiş. Neyse, bizim kızcağız gecenin karanlığında bir ışık görmüş. Can havliyle, son nefesiyle elinden geldiğince varmış ışığa doğru. Neyse, varmış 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 ki ne görsün. Işık koskoca bir saraydan. Neyse, açmış kapıyı girmiş içeri. Bakmış odalara kimsecikler yok. Çıkmış üst kata, açmış kapıyı, bir de ne görsün. Koskocaman bir dev. Kız devi görünce korkmuş. Ama babacığım demiş deve. Dev de bunun üzerine kıza demiş ki, eğer demiş sen bana babacığım dememiş olsaydın ben seni sarayıma kabul etmezdim. Ama sen bana babacığım dedin madem, benim evladım olacaksın. Bu saray senin. Bu sarayın bahçeleri, her yer senin. Sarayda kırk bir tane oda var. Sana kırk bir tane anahtar vereceğim. Ama sen kırk tane odaya girip çıkabilirsin. kırk birinciyi sakın açma, içine de girme demiş. Eğer girersen çok üzülürsün. Bunun üzerine bizim kız kabul etmiş. Ha demiş, bir de ben sabah gün doğmadan giderim, gece gün battıktan sonra gelirim. Neyse, bizim dev anahtarları kıza teslim ettikten sonra gün de tam doğmak üzereyken çıkmış gitmiş. Bizim kız tek tek kapıları açmış, odalardaki altınları, mücevherleri, zümrütleri görmüş, takmış, takıştırmış, gezmiş, dolaşmış sarayda. Bu böyle bir ay devam etmiş. Dev gün doğmadan gitmiş, gün battıktan sonra gelmiş. Kız da bir ay boyunca bütün odalardan istediği her şeyi almış, takmış, gezmiş, dolaşmış. Lakin aklında da hep kırk birinci kapı varmış. Acaba bu kırk birinci kapıda ne var? Neyse, günlerden bir gün dev e, gün doğmadan gittikten sonra o kırk birinci kapıyı açmaya niyetlenmiş artık. Merakına yenik düşmüş. Açmış kırk birinci kapıyı. Bakmış içeride hiçbir şey yok. Sadece üç kat elbise var. Biri yeşil, biri beyaz, biri siyah. Girmiş içeri. Yeşil elbise de çok hoşuna gitmiş. Giymiş yeşil elbiseyi üzerine. Sonra geçmiş aynanın karşısına. Aynada bir güzellik ki kendi kendisine aşık olacak. Neyse, dolanmış odada varmış pencerenin önüne. Pencereden dışarıyı seyretmeye başlamış. O ülkenin padişahının da bir oğlu varmış. Şehzade kazlara çok meraklıymış. Kazlarını her gün bir çobanla gezmelere, dolaşmaya götürürmüş. Neyse, çoban da o gün yine kazları almış, devin sarayın arkasındaki derenin yanında yayarmış kazları. Neyse, kazlar tam su içecekken kızın silüeti dereye yansımış. Kazlardan biri bunu görünce Dön gak gak demiş, tüyleri dökülmüş. Bütün tüyleri dökülünce kalmış tüysüz. Neyse akşam olmuş, bizim kaz çobanı kazları toparlamış varmış saraya. Şehzade kazlarını çok severmiş. Her gün kazlarıyla vakit geçirir, kazlarına bakarmış. Neyse şehzade gelmiş, kazlarına bakarken kazlarından birinin tüylerinin olmadığını görmüş. Görünce çok sinirlenmiş. Hemen kaz çobanını çağırmış. Bizim kaz çobanı gelmiş. Şehzade sormuş. Demiş ki bu kazın tüyleri nerede? Bizim kaz çobanı demiş bilmiyorum. Nasıl oldu anlamadım. Görmedim de. Bizim şehzade çok sinirlenmiş. Demiş tez elden bunu görevinden alın. Neyse yeni bir kaz çobanı bulmuşlar bizim şehzadeye. Ertesi gün yeni kaz çobanı kazları yine almış, derenin başına getirmiş. Bizim kız da dev yine gittikten sonra açmış kırk birinci kapıyı. Bugün de demiş beyaz elbiseyi giyeyim. Beyaz elbiseyi giymiş üzerine, yine dolanmış fırlanmış odada, varmış pencerenin önüne. Bizim kazlar da yine derenin başındalarmış. Neyse kazlardan ikisi bu defa suyun üzerinde bizim kızın beyaz elbiseli silüetini görmüşler. Yine gak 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 diyerek tüylerini dökmüşler. Neyse akşam olmuş, kaz çobanı almış kazları varmış saraya. Bizim şehzade yine varmış kazların yanına. Kazlarıyla oynayıp bakarken görmüş bu defa iki kazın tüyleri dökülmüş. Çağırmış sormuş kaz çobanına, ne oldu bu kazlara? Demiş görmedim padişahım. Neyse peki demiş, yarın ben gideceğim kazları yaymaya. Sen demiş kıyafetlerini bana bırak. Tamam demiş kaz çobanı. Ertesi sabah bizim şehzade kaz çobanının kıyafetlerini giymiş, almış kazlarını indirmiş devin, devin sarayının arkasındaki derenin başına. Bizim kız da dev gittikten sonra yine dalmış kırk birinci kapıdan içeri. Bu defa siyah elbiseyi giymiş üzerine. Yine dolanmış fırlanmış varmış camın önüne. Bizim kazlar yine derenin başında. Bu defa üç tanesi gak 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 deyip tüylerini dökmüşler. Ama şehzade sesi duymuş çünkü gözü kazlarının üzerinde. Neyse sağa bakmış, sola bakmış, bir şey yok. Başını kaldırmış cama bakmış ki ne görsün. Ayın on dördü gibi güzeller güzeli bir kız. Hemen oracıkta kıza sevdalanmış. Kazları toparlamış, varmış hemen bir koşu saraya. Varmış anasının dizinin dibine. Demiş böyle böyle, ben devin sarayında bir kız gördüm. Kız çok güzel. Kıza sevdalandım. Ya o kızı bana alırsınız ya o kızı bana alırsınız. Sultan Hanım ne etmiş ne etmişse oğlunu vazgeçirememiş. Oğlum o devin kızıdır, nasıl alırız, nasıl yaparız demiş demeye ama oğlan sevdasından vazgeçmemiş. Neyse Sultan Hanım mecburen varmış padişahın huzuruna. Bey bey demiş, bizim oğlan devin kızını görmüş. Devin kızına sevdalanmış. İlla devin kızı diyor. Padişah gürlemiş. Demiş nasıl olur, biz devin kızını nasıl alırız, nasıl gelin ederiz? Olmaz demiş, hangi kızı istiyorsa onu alalım ama devin kızı olmaz.
Neyse, şehzadeye bunu iletmiş anası. Bizim şehzade çok kötü olmuş, hastalanmış, yataklara düşmüş. Hekimler gelmiş, hocalar, hacılar gelmiş, ilaçlar yapılmış. Bizim şehzade iyileşemiyor. Bakmış olacak değil padişah. Demiş sultan hanımı çağırıp, demiş gidesin devin kapısına, isteyesin kızını. Verirse alırız, vermezse yapacak bir şey yok. Neyse, sultan hanım giyinmiş, kuşanmış, düşmüş yola, varmış sarayın kapısına. Girmiş içeriye. Sağa bakmış, sola bakmış, kimsecikler yok. Çıkmış üst kata, kızcağızı bulmuş. Demiş ki kızcağıza, dev baban nerede? Kızcağız demiş, dev babam gün doğmadan gider. Gün battıktan sonra gelir. Bunun üzerine tamam demiş Sultan Hanım, ben gün battıktan sonra tekrar gelirim. Neyse, gün batmış, bizim Sultan Hanım tekrar gelmiş. Girmiş saraydan içeriye. Devle karşı karşıya gelmişler. Sultan Hanım deve demiş ki, kızını istiyorum Allah'ın emri peygamberin kavliyle. Dede demiş ki olur. Neyse, düğünler kurulmuş, hazırlıklar başlamış. Kızın çeyizini yollayacaklar. Dev kıza şu, şu ana kadar hiç verilmemiş altınlar, mücevherler, yakutlar, zümrütlerle mükemmel bir çeyiz hazırlamış. Neyse, çeyizler yola çıkmış, düğün kurulmuş. Bizim kız da artık saraya gidecek. Dev kızı almış karşısına. Kızım kızım demiş, sen benim bütün varlığımsın. Seni gelin ediyorum ama ben devim, sarayımdan çıkamam, düğününe gelemem. Senden de bir isteğim var. Bir yavrun olursa adını ben koyayım. Neyse, bizim kız düğün yerine varmış. Düğünler kurulmuş. kırk gece kırk gün düğün yapılmış. İşte eğlence olmuş. Neyse, dokuz ay on gün sonra nur topu gibi bir bebek dünyaya gelmiş. E, bebeğimize bir isim konacak. E, dev de bunu duymuş. Bunun üzerine güzel böyle bir küp altın yapmış. O küp altının içerisine de çocuğun ismini koymuş. Neyse, altınlar, hediyeler, tabii bunun yanında büyük bir karyola, bir de bebeğe beşik. Ama eşi benzeri yok, ne karyolanın ne beşiğin. Neyse, bizim hediyeler saraydan içeri girmiş. Getirmişler kızın odasına. Kız küpü çekmiş, oradan bebeğin adını koymuşlar. Karyola konmuş, beşik konmuş. Ama o kadar güzel, o kadar güzelmiş ki sarayda beşikle karyolayı görenlerin gözleri kalıyormuş. Padişah da demiş ki madem bu kadar güzeller, dünyada eşi benzeri yok bu beşikle karyolanın, o zaman kırk gün kırk gece seyrini yapalım. İnsanlar fakir, zengin, yaşlı demeden, işte az çok demeden gelsinler, karyolayla beşiği görsünler. Bunun üzerine seyir başlamış işte. Geliyorlarmış, geziyorlarmış, beşiği görüyorlarmış, karyolayı görüyorlarmış, gidiyorlarmış. Neyse, bu bizim kızcağızın babasının kulağına da gitmiş. Babası duyunca hadiseyi, ben de demiş gideyim şu karyolayla beşiği göreyim. Ama padişah olarak gitmemiş, derviş kılığına girmiş. Neyse, az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş, varmış kızının gelin olduğu saraya. Girmiş içeri. Lakin seyir için belirlenen kırk gün dolmuş. Bunun üzerine padişahın huzuruna çıkmış. Padişahım demiş, ben çok uzun yoldan geliyorum. Bu karyolayla beşiği ben de görmek istiyorum. Lakin artık seyir kaldırmışsınız. Sizden izin istiyorum.
Neyse padişah dervişin o halini görünce, uzun yoldan geldiğini de duyunca varmış demiş, göstereyim, gel beraber gidelim. Neyse varmışlar kızın kapısına, çalmışlar kapıyı. Bizim kızcağız o sırada yemek yemekteymiş. Neyse yemeğini bitirmiş. E, padişah seslenmiş. Gelin kızım, gelin kızım, başına bir yazma örtesin. Derviş geldi. Senin yatağınla karyolanı, işte bebeğin yatağıyla karyolayı görecek. Bunun üzerine girmişler içeriye. Kız tam ellerini yıkayacağı sırada, işte ibrikten su dökeceği sırada derviş demiş ki kızım dur, suyu ben dökeyim. Neyse derviş gelmiş. Kız demişse de gerek yok, ben yıkarım, ben dökerim. Derviş ısrar edince kırmamış dervişi. Neyse almış derviş eline ibriği ama gözleri dolmuş. Küçük kızına yaptığı, verdiği ceza aklına gelmiş. Neyse kızcağızın da aklına babası gelmiş. Sonra bunlar derviş suyu dökecekken bir göz göze gelmişler ve birbirlerini tanımışlar. Sarılmışlar birbirlerine. Sonra saray ahalisi duymuş gelen dervişin bizim gelin, gelin kızın babası olduğunu. Tekrar düğünler kurulmuş, kırk gün kırk gece düğün yapmışlar. Çok da mutlu olmuşlar. Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı anlatan bana, biri masalı dinleyen sizlere. Üçüncü elma ise gerçekten anne babasına saygıda kusur etmeyip anne babası tarafından çok sevilen evlatlara gelsin.